Merhaba arkadaşlar. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Güzel kardeşlerim, biliyorsunuz ki dün Fed toplantısı vardı, faiz kararı pas geçildi. Evet, Fed Başkanı Jerome Powell'in 2024 yılında faiz indirimine gidebileceğine ve sıkılaştırma politikasından dönülebileceğine dair açıklamalarda bulundu. Güzel kardeşlerim, bu açıklamalar kripto paraların fitilini ateşledi. Boğa başladı zaten. Daha önceden sizlere videomuzda ne dedik? 3 ay falan oluyor. Boğanın ayak sesleri. Çoğu kardeşlerimiz zannetti ki yarın bu piyasa yükselecek. Yani hoca boğanın ayak sesleri dedi ama piyasa henüz yükselmedi. Ne olacak şimdi? Yalancı mı çıktı hoca? Sabır yok ki kardeşlerimizde. Evet, sabır, sabır, sabır dedik her zaman. Ne oldu bazı altcoin'ler? Kaç x yaptı arkadaşlar? Bakın videolarımıza görün. Okların hedefini 12'den vurduğu bu ortamda kripto coin çarşısı olarak her söylediğimiz nokta atışı yerine geldi. Peki kar edemeyen kardeşlerimiz oldu mu? Oldu elbette. Onlar sabırsızlar, yerinde duramayanlar, oradan oraya koşanlar, uçanın kaçanın peşine gidenler piyasa çıkarken bile para kaybettiler. Daha önce de dedik ki güzel kardeşlerim, öyle gün gelecek, ralliler başlayacak ama ve lakin çoğu kardeşlerimiz bu rallilerde zarar yazacak. Arkadaşlar diyoruz her zaman mutlaka ve mutlaka işi bilenle yolunuza devam edin. Finansal okuryazarlığı olanlarla yolunuza devam edin. Tecrübeli olanlarla yolunuza devam edin. Ya da teknik ve temel analiz öğrenin. Defter kalemi alın elinize, izlediğiniz, takip ettiğiniz yorumcuların söylediklerini not alın kafanıza yatıyor ise. Güzel kardeşlerim, bakınız bu piyasada sabredenler her zaman kazanır. Hocam biz kimseye ulaşamıyoruz, ne yapacağız? Arkadaşlar, eğer sizler kimseye ulaşamıyorsanız bu ekranda gördüğünüz mail adreslerimiz var, 4 tane. Hangi birine yazarsanız yazın bana ulaşır. Lakin buraya telefon numaranızı yazarsanız ben size daha hızlı dönerim. Çünkü yazmakla vaktimiz çok gidiyor. O kadar da boş zamanımız olmuyor arkadaşlar. Şimdi doğruya doğru. Yardımcı olabiliriz. Ne olur? Bilgi sorarsınız, cevap veririz. Sepet yap dersiniz, hoca bize bir sepet yaparız. Tabii hoca biz portföyü yönetemiyoruz, sen yönet benim portföyümü dersin. Olur. Hocam borsada ne yapmam lazım? Çıkmam mı lazım, kalmam mı lazım? Borsanın durumu ne? Olur. Cevap alırsın güzel kardeşim.
Ama ve lakin illa ben değil, bir bilenle devam edin. Yani bana gelme zorunluluğunuz yok. Arkadaşlar, piyasamız güzel. Bitcoin ve altcoin'ler ilerliyor. Bazı coin'ler aldı kafayı gidiyor arkadaşlar. Yani dedik ya, peşinden gitmek zor. Şimdi atıyorum bir İNJ coin değil mi? İNJ coin'i kaç kişi şu anda girmeye cesaret edebilir? 1 doların altından başlattığı yükselişini 30 doların üzerine kadar taşıdı birinci aydan beri. Evet, biz bunları hep verdik kardeşlerimize. Güzel kardeşlerimiz dedik, bu coin bu şekilde oklar çektik hedeflerine doğru. Son dünkü videomda da 35 dolar hedefi verdim. İzleyenler vardır. İzlemeyenler gitsin dünkü videolarıma baksın arkadaşlar. Evet güzel kardeşlerim. Eğer yatırımcıysak, yatırımcı nasıl davranıyorsa bu şekilde yatırımcı gibi bir davranış içine girelim. Yine de bilmiyorsanız bu konuyla ilgili biz 2 tane kitap yazdık arkadaşlar. Ekranda da göreceğiniz gibi bu iki kitabı satın alabilirsiniz. Bir kere para ödeyeceksiniz ya. Yolda, izde, evde, çarşıda, pazarda, köyde, kentte, her yerde okuma şansınız var internetin olduğu yerde. Kitabı yanınızda taşımanıza gerek yok çünkü telefonunuza indireceksiniz. E-book olarak. Güzel kardeşlerim, tabii çoğu kardeşlerimiz aldı zaten. Alanlar var. Okuyun. Ne yapmanız gerekiyor? Nasıl davranmanız gerekiyor? Bilgi sahibi olun arkadaşlar. Kulaktan dolma bilgilerle yolumuza devam etmeyelim lütfen. Bu arada kardeşlerim, bizim bir de ikinci kanalımız var. Ya hocam nedir bu ikinci kanal? Arkadaşlar ikinci kanalımız Bilgi Atlası YouTube kanalımız. Bakınız burada gerek görseller, gerek terapi müzikleri, efendim gerek tarih, gerek belgesel hepsini anlatıyoruz. Bazıları müzikli olarak devam ediyor. Bazıları sesimizle anlatıyoruz. Yani mesela Kız Kulesi'nin efsanesini anlatmışız bakınız burada. İşte kış masalı demişiz görüntü ve müzikler eşliğinde. Yani Sivas demişiz, anlatmışız kangal köpeklerini. Misal yani örnek, birkaç tanesini örnek verdim. Buraya da abone olup desteklerinizi esirgemezseniz seviniriz arkadaşlar. Efendim ne yapıyoruz? Artık yorum ve analizlerimize geçelim. Bugün piyasalarımızda neler var? Bizi umarım iki kanalda da yalnız bırakmazsınız arkadaşlar. Aboneliğinizde, gerek like'larınızda bizleri ne yaparsınız? Desteklersiniz diye düşünüyorum. Tabii ki kimse zorunlu değildir arkadaşlar. İçinden ne geliyorsa o şekilde davranabilirsin güzel kardeşim. Buyurun bu arada grafiklerimiz neler yapıyor bugün? Hangi oklar hangi hedeflerine geliyor? Yoksa yeni formasyonlar mı geldi?
Onlara bir bakalım ama ve lakin öncelikli olarak kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz ve buyurun kardeşlerim diyoruz. Efendim tekrar hoş geldiniz. Bugün Total 2'ye baktığımızda %1'e yakın bir para girişinin olduğunu söyleyebiliriz. Neredeyiz hocam? Ha birkaç ay önce 414 milyar dolarla seviyelerinden konuşurken bugün 738 milyar dolar seviyelerinden konuşuyoruz arkadaşlar. Altcoin'lerin piyasa hakimiyetinden bahsediyoruz. Yani bugün itibariyle 738 milyar dolar. Ne dedik? 750-800 bandı aralığında ralliler başlar. Çoğu coinler rally yapabilir dedik. Evet, bu ne yaptı? 650'den itibaren bazı coinler yapmaya başladı. Ama dediğim gibi her yukarı yönlü altcoin'lere rally getirir arkadaşlar. Daha önce 2021 Kasım'ında Bitcoin'in 68 bin dolar dönemine girdiği pozisyonlarda altcoin'lerin hakimiyeti yaklaşık 1.7 trilyon dolar seviyeleriydi. Girişler devam ediyor arkadaşlar. Girişlerde herhangi bir sıkıntı var mı hocam? Yok arkadaşlar. Girişlerde de sıkıntı yok, çıkışlarda da. Alan alıyor, satan satıyor. Haydi hayırlısı. Dominans bugün kırmızıya döndü. Evet. Formasyonu değişti dominansın. Ben bunu bir 4 saatliğine bakmak istiyorum. Gördüğünüz gibi yönünü ayıya çevirdi. Yani aşağıya bakıyor arkadaşlar. Peki destek 52.98 kırarsa aşağıda 52.40 ve devam edecektir inşallah. Geri dönüşü olmadığı sürece altcoin'ler güzel çıkışlar, güzel ralliler yapabilir arkadaşlar. Eğer bugün biraz Bitcoin dominansı düşüşü derinleşirse %1 gibi falan, bunun üzerine Bitcoin'de de yukarı yönlü momentum devam eder, 43-44'lere doğru bir çıkış gerçekleşirse çok güzel ralliler yaşayabiliriz arkadaşlar geç saatlerde. Şu anda Bitcoin'e baktığımızda küçük bir yeşillikte olmasına rağmen 43 bin doların hemen altında fiyatlanıyor. Çekilen oklar hedefine gidiyor mu? Gidiyor, çıktık zaten yola. 4 saatlikte EMA 200'lük ortalama, yani hareketli ortalamalardan EMA 200'ün üzerine atmak üzere kendini. Başarırsa neydi hedefimiz? 47.500 dolardı. Kalacak mıyız buralarda? Efendim? Hayır, tabii ki kalmayacağız. Yolumuz var arkadaşlar. Daha yolun başındayız. Peki hocam, ya biz geç mi kaldık?
Altcoin'lere girişte geç mi kaldık? Bu hocanız ne dedi size güzel kardeşlerim? Her düşüş bir alım fırsatıdır. Yani eğer tepeden de yakalanmış olsan o coin geri geldikçe alım fırsatı verdiği zaman eğer alabiliyorsan maliyet ortalamanı da düşürmüş olursun. Onun geri dönüşünde çok güzel karlar elde edebilirdin. Hocam biz Merkez Bankası mıyız? Bizde para ne gezer be ya? Dediğiniz zaman o zaman sadece sabır. Sabır, sabır, sabır arkadaşlar. Bu piyasanın anahtarı budur. Yani bir coin'e girdin, başka coin yükseliyor, seninki yerinde sayıyor ya da geri çekiliyor. Üzülme. Eğer projesine inandığın bir coin'e girmiş isen eğer sabret kardeşim. Karşılığını alırsın bir gün. Tabii ki burada anlattıklarım ya da anlatacaklarım kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektedir arkadaşlar. Bitcoin'de hedefimiz belli. Şu an 43'ü bulduk. Bakınız. 43'ün hemen altındaydı. 43'ü geçtik şu anda. Peki Ethereum'da durum ne? Ethereum'da dedim ki arkadaşlar haftalık grafiğimizde bir simetrik üçgen formasyonumuz var. Bu formasyon çalışıyor. Yolumuz 3400 dolar. Lakin 2500 dolar ara direnç bölgemiz var. Burada takılmaz isek çok güzel bir yükselişe gerçekte yani imza atabilir. Bugün olması gerektiği gibi gidiyor. Yani Bitcoin 0.30'luk yeşilde, Ethereum 1.21'lik yeşilde. Yani Bitcoin 1 giderse Ethereum'un 3 gitme zamanıdır. Öyle görünüyor. Altcoin'ler de öyle. Tabii ki hepsi mi? Daha önce yani rally yapan coin'lerde tabii ki bekleme zamanı olacaktır bir müddet. Peki Ethereum'un durumu bu. Hocam tamam Ethereum'u anladık da XC'de durum ne? Yani XCN'de. Şimdi XCN'de biliyorsunuz alanlar var arkadaşlar. Oranlar var. Hocam XCN ne olur? XCN için ne dedik güzel kardeşlerim dünkü yayınımızda? Alçalan bir grafik formasyonumuz var. Üçgen formasyonumuz var. Şimdi üçgen formasyonlarını her videomda söylüyorum. Şu an not alıyorsa kardeşlerimiz 3 türlü üçgen formasyonu var. Alçalan, yükselen ve simetrik. Simetri Ethereum'da gösterdim. Bu bir alçalan üçgen formasyonudur. Dedik ki bu derinlik çizdik okumuzu buraya gelecek. Neresi 35? Neredeyiz? Şu an 21 seviyelerindeyiz. Oku koyduğumuz zaman da 19 seviyelerine kadar geri çekilmiş. Öyleyse şu anda yolumuz devam edecek midir arkadaşlar? Bana göre volatil bir hareket ediyor bu coin. Onun için çok dikkatli olmanızda fayda vardır. Efendim AVAX'a gelelim. AVAX ne yapıyor hocam? AVAX'ta oklar hedefimizi 12'den vurdu.
Neredeyiz? 39 dolardayız. Evet, ne dedik? 40-40 dedik ve 43 doların üzerine kadar iğne attık. Şimdi bir formasyon yapıyor. Eğer bu formasyonun devamında yukarı yönlü momentumu öncelikli olarak 45, daha sonra 50 bandına doğru bir yolculuk var arkadaşlar. Şimdi videonun altında bazı yorumlar görüyorum arkadaşlar. Hoca sen Bitcoin 45'e düştüğünde de yükselecek demiştin. 16 bine düştü. Bir günde mi düştü güzel kardeşim? 45'ten 52'lere tekrar çıkmadı mı? Ya vatandaş neyi kolay geliyorsa onu yorumluyor. Sonra hoca nereden bilecek ki savaşın çıkacağını, depremin olacağını, koronanın geleceğini? Müneccim mi? Değil. Biz ne diyoruz arkadaşlar? Biz piyasa olumsuz haberlere gebe kalmadığı sürece bu formasyonlar çalışır. Bu okla hedefini 12'den vurur ki nitekim de vurdu. Gözünüzün önünde. Eski videolara da bakın. Silmiyorum zaten. Şimdi AVAX'taki durum bu. Lakin AVAX'ta düzeltme yer mi hocam? Yerse bile 35 olur arkadaşlar. Dönüşü yine 40 ve üzeri olur. Peki Solana'cılar ne yapıyor Solana? %3 bugün yukarıda. Biz ne dedik arkadaşlar? Bir enstrüman sürekli yükselmez. Yükseleceği yerde burada zaten okları çektik. Bundan sonra niye ok çekmedi hocanız? Şu son oku çekti, hedef verdi. 85 seviyeleri dedi. Zaten dedi üzeri de 100 dolar olur. Nereye kadar geldi arkadaşlar? 78 dolara iğne attık. 77.94, 78 diyelim. Arkadaşlar ok çekmem için bir formasyona ihtiyaç var demiştik. Ne oldu? Geldi mi şimdi o formasyon? Evet hocam. 4 saatlikte geldi. Bir de günlüğüne bakalım. Evet, günlüğünde daha da güzel bir formasyon gelmiş durumda güzel kardeşlerim. Ve ne yapar? Burada bir alçalan ve yükselen takoz görüyorum. Bu durumda bizi ne bekliyor arkadaşlar? 92. Ok orayı gösteriyor ama burası 100 olur. Burası 100 olur. Neredeyiz şu anda? 72,5 dolar bandı seviyelerindeyiz. Atom kardeş. Ay maşallah. 10 dolar destek var dedik. Koruduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Şurada bakınız. Yani 11 Aralık'ta bir tane kırmızı mum yandı diye ortalığı ver yansın eden yorumcular neredesiniz şu anda? Ne dedik? Sıkıntı yok kardeşim. İğnesine aldanmayın. 10 desteğini kaybetmediği sürece yolumuz 15 dolardır demedik mi? Neredeyiz? 11.65. Bence yine sıkıntı yok. Hedef bölgemiz burasıdır arkadaşlar. Şimdi neye dayanarak söylediğimi de bu grafikten buradan aşağıya gelen bir düşen trend kırıldı. Bakınız şu tepeyi diple birleştirin arkadaşlar. Bu üçgen formasyonunda oluşan alçalan üçgen formasyonunda koyun okunuzu buraya gelir. 15 dolara gelir. Koyun hocam, göstereyim mi bakalım.
Evet. Gösteriyor mu? Bir bakalım arkadaşlar bu derinliği. Oo, kırılımı alalım. Neresi arkadaşlar? 16 dolar ama 15 dolarda bir direnç bölgemiz var. Orası. İNJ Coin'in sayın milletvekilleri sahipleri. Nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? İNC'ciler. Ay maşallah maşallah. Hedef, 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 oklar 12'den vurdu yani. Son ok da vurdu. Kulağına kadar geldi. Ne demişiz? 35. Nereye kadar iğne atmışız? 32, 33'lere. Şu an 31-32 seviyelerindeyiz. %7 de yükselişteyiz. Bu zavallı nokta yani uzaya gidecekmiş gibi yamulmuş burada. Onu ne zaman çekmişiz biz? Haftalıkta mı? Şöyle bir bakalım. Evet, haftalıkta çekmişiz ama yine de yamuk olmuş arkadaşlar bu ok. Yamuğun alanını bulmak için uğraşmayalım şimdi. Hedef bölgemiz arkadaşlar 35 dolar. Formasyon öyle gösteriyor. 4 saatlikte yaptığımız en son formasyon. Daha buna ok çekemiyorum şu anda. Çünkü formasyon yok şu anda. Değil mi? Görüyorsunuz ki formasyon yok. Anlık formasyona bakacak olursak onda da bakalım şöyle. Arkadaşlar. Evet, bir şeyler var gibi ama aynen yine bu hedefi verir arkadaşlar. Yani burada bize bugün, yarın belki yine aynen bu hedef görünüyor. Bakınız. 34,5, 35 buralar görünüyor arkadaşlar. Bu anlık. Yani formasyon yok daha ok çekmeye. Bir şey kalmadı. Efendim OGN'ciler, Origin protokolcüler OGN geri dönüşü çaktırmadan devam etmeye başladı. Şu anda da an itibariyle yaklaşık %1,5'luk bir artışı var arkadaşlar. Peki ne olacak hocam? Origin protokol OGN yaklaşık 0.1360'larda 14'e doğru gidiyor arkadaşlar. Bu da OGN için yukarı yönlü bir momentumun başladığını gösterebilir. Haftalık grafiğinde ele alacak olursak formasyonu yok. Günlük grafiğine bakacağız. Bakınız çok güzel bir potansiyele ev sahipliği yapıyor şu anda. Nereye gidiyoruz hocam? Evet, 0.16. 15'i kırarsak zaten 20 seviyelerine doğru bir momentum var arkadaşlar. Yani OGN'de de durum bu. Gayet de güzel görünüyor. Peki Algorand? Maşallah maşallah. Oklar hedefini 12'den vuruyor arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Yok. Nereye doğru gidiyoruz? Hocam bir ok daha hakladı mı Algorand? Elbette hakladı. Biliyorsunuz Algorand'ın projesini her zaman dedim, çoğunuz da dalga geçtiniz. İnternetin arama motoru Google'sa kripto paralar içinde Algorand'ın projesi aynı öneme sahiptir. 0.30 dolar geliyor.
Peki MATİC? MATİC'te de artık bir dönüş geldi arkadaşlar. Dönüş geldi. Bu ok yarıya kadar çalışıyor olsa da MATİC için bizi şurası 1 dolar bekliyor. 1.090. Evet. MATİC'te burayı görüyoruz. Gelelim Mask'a. Kısa kısa geçiyorum arkadaşlar. Birkaç tane daha fazla bakayım. Çünkü çizerek vakit kaybetmiyorum. Evet, Mask 5 dolar hedefimiz var. 4 dolar ara direncimiz var. Niye hocam dün 3,5 dolar demedin 3.30'a kadar çekilmişken? Abi defalarca denedi burayı. Bura artık onun için direnç konumundan çıktı. Burayı geçiyor artık. Direkt geçiyor. Yani oraya iyi bir yol açtı zaten. Asfaltı da döktü. Orada daha takılmıyor. Badanacı yapmıyor da orada. Onun için oraya kalktı. 4 dolar var direnç. 5 dolar da ana direnç var. Ripple. Ripple 60'ın üzerinde kaldığı sürece hiçbir sıkıntı görmüyorum demiştim ve devam ediyoruz. Nereye gidiyor? Şu an 70 ara direncine gidiyor. Küçük bir yeşilliği var. 63'ün üzerindeyiz. Düğüm var arkadaşlar. Yani altın düğüm devam ediyor burada Ripple için. Bakınız. Buradan yukarı devam edeceği momentum Ripple'ı taşır daha nerelere, yukarılara. Çilizciler. Efendim Chiliz %2,5 yaptı bugün. Dikkat. Formasyon içinde formasyon geldi. Şimdi Chiliz'in hedefi sıfırı atabilme yönündedir. Çünkü bu ok onu gösteriyor. Artık Chiliz 0-10 doların üzerine doğru bir hareketini başlatmış görüyoruz arkadaşlar. Chainlink 15 doların üzerindeyiz. %2 yakında yükselişi var. Artık 20 dolar direncimiz var. Buraya doğru bir momentum gidecektir. Tabii kalmayacaktır. Bana göre 25 doları bir yoklama çekecektir arkadaşlar. Chainlink öyle görüyorum. Tabii ki kendi görüşümdür. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Kur ve DAO tokeni. Küçük bir yeşillikte de olsa 0.64'ün üzerindeyiz. Öyleyse yolumuz arkadaşlar 1 dolar. 1 dolar yolcusudur. Yani kısacası çoğu coinler 1 dolar ve üzerine taşıyabilir kendini. Bu boğa sezonunda hadi yukarılara gideceklerdir diye düşünüyorum. Yani birinci ayın 10'una kadar çok güzel yükselişler bizi bekliyor gibi duruyor. Peki Stacks, yani yılbaşı hediyesi var arkadaşlar. Stacks'ta da gördüğünüz gibi çekilen ok hedefine döndü. Buradan değil de nereden dönmüş hocam? Bir geriden arkadaşlar. Yani şuradan döndü. İki mum geriden döndü. Neresi? 1,5 dolar görüyorum artık. Evet, %12'de yükselişte an itibariyle. SNX'te küçük bir formasyon yapıyor şu anda. %1'lik kırmızıda olsa da bakınız yön arayış mumunu koydu. Artık 5 dolar direnci var. Kırarsa yolu açılacaktır. Güzel kardeşlerim. Efendim audio %1.27'lik yükselişi var. Audio'da da dönüş başladı. Bakınız dönüş mumu geldi. Peki audio için bir ok daha çekebilirim. Bu oklar hep geride kalacak arkadaşlar. Şöyle tepeden bakar gibi bu oklara geriden bakacağız.
Şu anda bizi yoklayan audio'da ne var? 0, 27'ler var, 30 bandı var ama 25'i artık takılacağını pek zannetmiyorum. Fantomcular. Hay maşallah, Fantom yarım dolara gidiyor arkadaşlar. Evet, Fantom yarım güzel bir formasyon yapmış burada. Hemen bir ok. Fantom'un burada çünkü hareketli ortalamaları rüzgarı arkasına aldı. Direnç bölgemiz 0.55. Evet, yarım doları da geçiyor. Feçaliciler, Feçali artık Feçali her an 1 doları ziyaret edebilir arkadaşlar. Feçali de her an 1 doları görme potansiyelimiz olabilir. Yani bu bir gün iki günde değil ama yani önümüzdeki günlerde bunu yaşayabiliriz. Feçali'nin durumu iyi, 0.66. 60'ı kırdık çünkü artık yön yukarı. GRT'ye baktığımızda aynı şekilde GRT'de 20'nin üzerine doğru bir hareket başlatıyor. 17'yi geçti, %5 an itibariyle yukarıda. Buradan döner dedik. Bir geriden döndü ve yolu açık olsun. Hedef gidiyor arkadaşlar. Hedef devam ediyor. Bakınız çoğu coinler yükselişte. Ama şu anda videoyu uzatmak istemiyorum. Bu arada bir güzel yükselişte Ladies and Gentlemen'dan gelmiş. %23. Bu da gidiyor. Ay maşallah maşallah. Her gün yükselmiş arkadaşlar. Her gün yükselmiş. 30'lardan başlattığı yükselişini 0'a 60 ve şu anda 12.5'a kadar gelmiş. Sıfırın birine veda etmiş. Zaten vermiştim bütün videolarımda bunu sizler için arkadaşlar. Peki başka böyle piyasa olduğu gibi yeşil arkadaşlar. Az ya da çok. Piyasamız güzel. Yani burada Doge Shiba'da da aynı durum var. Bu bağlamda sabır şarttır diyoruz. Güzel kardeşlerim. Yani bugünkü videomu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım faydası olmuştur. Sabrederseniz mutlaka semeresini <laughs> görürsünüz. Tekkeyi bekleyen de çorbayı içer diyoruz. Efendim kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir diyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.